Nasılsın bey amca? Geçiyordum bir uğrayayım dedim.
Oo!
<laughs> Daha iyisin ya.
<laughs> İyiyim sağ ol, hoş geldin oğlum. Biraz telaşemiz var da o sebeple yorgunum.
Hayır mı?
Hayır hayır, yeğenimi evlendiriyorum.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Darısı başına.
Amin.
Ee, sen nasılsın bakalım?
Vallahi ne yalan söyleyeyim bey amca. Keyfim pek iyi değil.
Hayrola?
Hani bir laf vardır biliyor musun? Ama sen üstüne alınma ha. Hani derler ya, işçiler kardeş, patronlar kalleş diye. Bizim kalleş de yok yere koyuverdi beni kapının önüne.
Yoksa geçen gün benimle alakadar oldun diye mi ha?
Ya bir on dakika geç kaldım ya.
Bulmuş seni gibi dürüst, iyiliksever bir çalışanını. Daha ne ister? Neyse, takma kafana. Bir şeyler düşünürüz. Bana bak. Senin ehliyetin var mı?
Var.
Direksiyonun iyi mi?
Ayıptır söylemesi, beş yaşından beri direksiyon tepesindeyim ben.
<laughs> Alem çocuksun. <laughs> Eh, benim şoförümden memnun değilim. Ne zaman çağırsam ortalıkta yok. Kaç defa ikaz ettim, nafile. Sanıyorum dışarıya işe gidiyor. Bugün buralardasın değil mi?
Buralardayım.
Güzel. Akşam eve sen götür beni. Bakalım direksiyonun nasıl?
Ya ben buraya bunun için gelmedim ama Hızır gibi yetiştin. İşlerimi o kadar kolayladın ki bir bilsen.